Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba Irmak. Nasılsın Irmak?
İyiyim.
İyi misin? Irmak ben çok acıktım. Bana yemek yapabilir misin?
Evet.
E, yapabilirsin. Ne yaparsın bana?
Makarna.
Öyle mi? Hani makarna Irmak?
Şurada.
Vay, nasıl yapacaksın?
Şunun içine koyalım.
Vay arkadaşlar Irmak'a bakın.
Kendisi.
Irmak neler yapıyor ya? Tencereye koydu, kapağını kapattı. Ocağı yakacak şimdi. Elini yakma, dikkat et Irmak. Aa, şimdi pişmesini mi bekleyeceğiz Irmak?
Evet. Şurada öyle bir şeyler gör.
Aa, evet, sanki pişiyor yavaş yavaş.
Evet.
Bakabilir miyim?
Ay elim yandı.
Ay, ay elim yanacak. Irmak karıştırsana yemeği, yanmasın.
Ay elim yanıyor.
Elim mi yandı? Tamam, dikkat et. Yavaş yavaş karıştır. Dökülmesin. Oo, ne güzeldir. Sen nereden öğrendin Irmak? Kapağını kapat, biraz biraz bekleyelim, tamam mı? Sen nereden öğrendin yemek yapmayı Irmak? Sen nerede, kim öğretti sana?
Öğrendi.
He?
Burada.
Öyle mi? He, başka neler varmış burada bakalım mı? Sos var, mayonez var, ketçap var.
Ketçaplar var.
Ketçabı açabilir misin Irmak?
Açtık bir tanesini.
Aç. He. Tad, kaşıkla tadına bak, acılı mı? Kaşıkla tadına bak Irmak.
Ben şöyle açıyorum ya.
Açabilecek mi?
Açmadım.
Açamadım mı? Tamam, onu bırakalım. Onu bırakalım.
Şunu açalım.
Irmak burnuma koku geliyor ya. Sanki yemek olmuş. Aa! Irmak olmuş mu?
Evet.
Makarnalar büyümüş. Olmuş mu?
Evet.
Oo Irmak çok çok acıktım Irmak. Of, ne kadar güzel duruyor arkadaşlar, bakın. Makarnası ne güzel oldu Irmak. Irmak hadi üstüne biraz ketçap döker misin benimkine? Beraber yiyelim mi Irmak?
Hayır. Kaşığımla istersen.
Vay arkadaşlar, Irmak neler yapıyor ya.
Bitti.
Irmak çok güzel şeyler yapıyorsun Irmak.
Bitti.
Hmm, bakayım. Yok, ondan dökmeyelim Irmak. O nedir? O acı sostur. Onu yemeyelim, tamam mı? Biz bu şey, ketçabı yiyelim, bak bu güzeldir. Tamam mı? Hadi bana verir misin biraz? Bana verir misin biraz?
Ay düştü ya çatal. <laughs> Uydurdun mu?
Yok bakayım. Dur ben sana yardım edeyim Irmak. Ben Irmak'a yardım ediyorum arkadaşlar. Sen ye. Önce sen ye. Of. Güzel olmuş mu Irmak? Pişmiş mi? Arkadaşlar Irmak'ın ocağı çok güzel pişirmiş makarnayı. Üstüne de ketçap döktü Irmak. Pamuk Irmak, pamuk. Ver bakayım bana da. Elinden yemek istiyorum böyle. Hmm. Irmak çok lezzetli olmuş.
Ben şunu.
Bir tane daha ye Irmak. Şimdi biz videoya kapatıyor, videoyu kapatıyoruz. Makarna yiyeceğiz çünkü biz, tamam mı? Hadi arkadaşlarına bay bay yap.